Yerli Vehhabiler. Sual. Yerli Vehhabiler, yani kendilerine Selefi diyenler, Ali Veli'yi öldürdü demek veya Ali olmasaydı Veli beni öldürecekti demek şirktir. Çünkü öldüren yalnız Allah'tır diyorlar. Şu ayetleri de delil olarak gösteriyorlar. Dirilten ve öldüren yalnız O'dur. Yunus Suresi 56. ayeti. Allah, öleceklerin ölümleri gelince, ölmeyeceklerin de uykuları esnasında canlarını alır. Ölmelerini dilediği kimselerinkini tutar, diğerlerini bir süreye kadar salıverir. Zümer Suresi 42. ayeti. Savaşta öldürülenleri siz değil Allah öldürdü. Attığın zamanda sen değil Allah attı. Enfal Suresi 17. ayeti. Cevap. Yerli Vehhabiler körü körüne adım adım Vehhabileri takip ediyorlar. Ellerine bir şirk damgası alıp ehl-i sünneti damgalıyorlar. Ayet-i kerimelerin bir kısmı diğerlerini açıklar. Kur'an-ı Kerim'de mecaz vardır. Mesela köye sor demek, köylüye sor, köy halkına sor demektir. Ali Veli'yi öldürdü demek şirk olmaz. Yerli Vehhabilerin şirk dedikleri ifadeler Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Bir ayet-i kerime meali, Davud Calud'u öldürdü. Bekara suresi 251. ayeti. Öldüren, canı alan elbette Allahü Teala'dır. Ama bunun ölümüne Davud aleyhisselam sebep olmuştur. Davud Calud'u öldürdü, Ali Veli'yi öldürdü demeye şirk demek, cahilliğin daniskası olur. Allahü Teala Adem aleyhisselamın oğlunun, yani Kabil'in, kardeşini Habil'i öldürdüğünü de bildiriyor. Peygamber Efendimiz de Kur'an-ı Kerim'deki gibi bildiriyor. Haşa Resulullah şirk mi işliyor? Allahü Teala'nın ve Resulünün bildirdiğine şirk denir mi hiç? Yerli sapıkların, insanların bir iş yapmadıklarını söylemeleri yanlıştır. Eğer onların dedikleri gibi olsaydı, ağaç meyve verdi, yemek beni doyurdu, ilaç ağrıyı durdurdu, taş camı kırdı gibi sözler yanlış ve şirk olurdu. Bu sözler, bu şey bu işin yapılmasına sebep oldu, vasıta oldu demektir. Mesela taş camı kırmaya sebep oldu demektir. Ali Veli'yi öldürdü demek, Ali Veli'nin ölmesine sebep oldu demektir. Allahü Teala çok şeyleri yaratmasına insanları ve mahlukları sebep kılmıştır. Onun adeti böyledir.
Ali olmasaydı Veli beni öldürecekti demek şirk değildir. Veli'nin öldürememesine Ali sebep oldu demektir. Şemsiye olmasaydı ıslanacaktık demek, şemsiye ıslanmamamıza sebep oldu demektir. Bu inceliği bilmeyen vahşi yerliler, Müslümanların böyle sözlerine şirk damgası basıyorlar. Bizi öldüren, konuşturan, her işimizi yaratan elbette Allahü Teala'dır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de mealen sizi de işlerinizi de yaratan Allah'tır buyruluyor. Her işimizi yaratan Allahü Teala olduğuna göre konuşmalarımızı yaratan da O'dur. Yerlilerin şirk dedikleri sözleri de bize Allahü Teala söyletiyor. Haşa onların mantığına göre şirkleri de Allahü Teala yaptırmış oluyor. O zaman Allahü Teala'nın yaptığı işlerden dolayı Müslümanları şirk işledi diye niye suçluyorlar ki? Yoksa haşa ikinci bir yaratıcı mı var? Yani hayrı Allahü Teala işletiyor da şerri şeytan mı işletiyor? Haşa şeytan böyle bir şey mi yaratıyor? Bunu da savunan sapıklar vardır. Nazar boncuğu. Sual. Nazar boncuğu kullanmak, kurşun döktürmek, muska taşımak, Allah'tan başkasına sığınmak olacağı için şirktir diyen Vehhabi kafalı insanlar var. O zaman bu mantığa göre herhangi bir iş için birisinden yardım istemekte Allah'tan başkasına sığınmak olmuyor mu? Cevap. Evet, o sakat mantığa göre denize düşüp imdat diye bağıran da Allah'tan başkasına sığınmış olur. Vehhabiye göre bu da şirktir. Halbuki birisinden yardım istemek şirk olmadığı gibi, nazar boncuğu kullanmak, kurşun dökmek ve muska gibi şeyler de şirk değildir. Dinin bildirdiği sebeplere yapışmaktır. Bunlar vasıtasıyla Allahü Teala'nın yardımına kavuşulur. Acıkanın yemek yemesi, hastanın ilaç kullanması, doktordan yardım istemesi, sebeplere yapışmak olur. İlaç ve doktor vesilesiyle şifayı veren de, yemekle doyuran da, suyla kandıran da Allahü Teala'dır. Kurşun dökmenin caiz olduğu Fetavai Hindiye'de bildirilmektedir. Bahçeye at kafası, nazar boncuğu gibi şeyler asmanın caiz olduğu da Reddül Muhtar kitabında yazılıdır. Nazarı önleyen at kafası değil, Allahü Teala'dır. At kafası sebeptir.